Baba Torik.
Süper Lig'de Büyükşehir Belediyespor Bursaspor'u konuk edecek. Şimdi Belediye Ligi iyi başladı ve üçüncü sıraya kadar yükseldi. on yedi puan var. Fenerbahçe'yi takip eden üç takımdan birisi, on yedi puanlı üç takımdan birisi. Şimdi e, son hafta açıkçası Ankaragücü deplasmanında işleri biraz daha kolaylaştı. Yani bunda da tabii rakibin on kişi kalması e, etkili oldu. Şimdi e, Büyükşehir Belediye transferlerinin e, takıma olumlu katkı yaptığı takımlardan bir tanesi ve e, yani Webo'nun e, bunun yanında e, yine çok uzun süreli takip edilip alınan oyuncuların, genç yetenekli olarak alınan Boşnak oyuncunun falan, yani bütün bu oyuncuların takıma olumlu katkı yaptığını söyleyebilirim ama hala takımın bence en değerli yabancı oyuncusu Holmen. Geçen sezon neredeyse bütün maçları oynadı ki e, hani bu önemli bir artı. Bunun yanında da hepsinde de belli bir verimde oynadığını ve takımını her zaman e, hem Abdullah Hoca'nın elini güçlendirdiğini bu, bu özelliğiyle hem de takımına her zaman güç ve e, yani isteği ve arzusuyla güç de kattığını gördük. Holmen'in burada bu takımda altının çizilmesi gerekiyor bence. Bursaspor ise bir türlü son haftalarda galibiyete e, ulaşamadı. Şimdi e, orada da açıkçası forvet transferinde yani e, seçi, yani yapılan seçenek yani yapılan transferlerin çok fazla e, Bursaspor'a olumlu etkilediğini düşünmüyorum. Yani Sestak dışındaki o siyahi oyuncuların takımı hem Bangura'nın hem de e, e, diğer oyuncunun çok fazla takıma katkı yaptığını düşünmüyorum. Bence Sestak yine takımın en önemli ki son dakikalarda yapılan transferlerden bir tanesi. En önemli oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Orta sahada yani Manisa maçında çok ya top kazanmada ya da e, savunma hattında çok fazla sıkıntı yaşamasa bile topu kullanmada büyük eksiklik çekiyor Bursaspor. Hani genelde Ozan İpek de e, hücum geliştirmeye çalışıyor sol kanatta. Onun dışında hücum alternatifi de yok. Yani Bataşa mutlaka bu takımın içinde olmalı. Çünkü şu anda takımın en yaratıcı oyuncusu o ve Bursaspor hücumun, e, hücumunun bütün yönlendiricisi, bütün bu takımı hücuma çıkaran, bütün e, gol bölgesinde bu takımı etkili olacak tek oyuncusu da o gibi gözüküyor. O yüzden bence sahada olmalı. Ben bu maçta, bu deplasmanda Bursaspor'un ondan yararlanacağını düşünüyorum. Büyükşehir Belediye iyi bir takım, güçlü bir takım. Bursaspor da güçlü. Taraf bahsinden burada uzak durulmalı bence. Ben bir alt seçeneğini denemesini tavsiye edeceğim. Yani e, iki buçuk gol altında bir maç bekliyorum. Benim bu yüzden iddaa oynayacak insanlara tavsiyem bir alt seçeneği.
Baba Torik.